Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P K X'de oynuyoruz. P K X'de de üç tane kombin yapacağım. Bu üç yaptığım kombin arasından birini seçeceksiniz. Ve o seçtiğiniz kombini siz hmm, bu kombine ben on üzerinden bir veriyorum. En sevdiğiniz kombin hangisi? Birinci kombin ise like atacaksınız. İkinci kombin ise beğeneceksiniz. Üçüncü kombin ise abone olacaksınız.
Haziran'da. O masa kurulduktan sonra sendikasını kabul ediyorlarsa iki sendikada da tamam bu sene zam yapıyoruz diyorlarsa tamam bir şey olmaz.
Abone ol öyle güzel yapmayacağım tabii ki yani. Bakalım hangisini beğeneceksiniz. Suratım bu kalsın. Hayır. Şu olsun.
Ama kabul etmezlerse o zaman mücadele başlar.
Saçım.
Pazarlık başlar. Evet, şimdiden
Saçım. Bu olacak.
Durumdan bahsetmişken emekli maaşı olmayanlar açlık sınırı on altı bin yedi yüz doksan üç lira efendim.
Bu like'ı yapıyorum şu anda. Bakalım like sevecek misiniz like?
Yoruma gerek yok. Şimdi tekrar Süreyya Üzmez'le başlıyoruz, devam ediyoruz.
Hı, üstüm bu.
Bu hafta yirmi üç Nisan çocuklarımızın bayramı.
Hmm.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk yirmi üç Nisan
Arkadaşlar özür dilerim, haber sesi geliyor olabilir.
ilan etti. Ve biz de kutlamak için hazırlıyoruz.
Hmm, altımım.
Çocuklara sorumluluk anlatacak bize Süreyya Üzmez ve kumpir tarifi verecek.
Altımım dedim yalnız. Ee, altımı yapacağım.
Elbette ki herkes alamıyor ama alabilenler için bir örnek olsun.
Şapkam bu olsun. Da bir şeyim de böyle olsun arkadaşlar.
Ben size
Eldiven ee, bu olsun.
tarifleri vermeye başlıyorum.
Şimdi arkadaşlar bir de şeye bakalım.
İlk programa başlayalım.
Hmm, ne olabilir sizce?
Gördüğünüz gibi malzemeler çok basit. Fırından patlıcan, gevrek veya çift fırına çıkarıp ondan sonra kuşbaşı parçalara ayırıp e, biraz biber, yeşil biber ve kırmızı biberle hafif sote ediyoruz.
Hangisi olsun? Hmm, ayakkabımız şöyle şu.
Patlıcanı dışarı çıkartıyoruz.
Aa, gelinlik güzel ama
Turşu olmazsa olmaz zaten. Erimiş tereyağı ve kaşar peyniri.
ayakkabı da güzel değil, yakışmadı.
Bu malzemeleri güzelce toplayıp karıştırıyoruz.
Ya bu ya da hmm, şu. Bence bu daha iyi. Gözlüğümüz bu. Maskemiz olmayacak.
Kumpirimiz hazır. Fırına yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında
Ve son olarak da kanadımız klasik kanat. Evet arkadaşlar, bu kombini iyice bir incelemeniz için etrafımda döneceğim. Koşan pet çıkaralım ya.
geleneksel
Deniz'i konuşturmak için mutasyona uğratmam lazım.
kumpir lezzetlerinde çevirerek
Ben konuşma pet. Petlerin konuşması için üstüne binilme mutasyonu değil. Ben öyle bir mutasyona uğratıyorum ki onlar öyle konuşabiliyor. İsterseniz o da konuşsun. Çok güzel bir ses yapacağım ona.
Evet. Kimi çıkaralım?
Vallahi ben çok sevdim.
Sunny'yi çıkaralım. Ama uzun zamandır şekeri çıkarmıyoruz.
Sanıyorum çocuklar benden daha çok seviyorlar.
Şeker bir hava alsın bence. Şeker. Elif. Ne haber aşkım? İyiyim, sen nasılsın Elif? Ben de iyiyim aşkım. Ee, şimdi bak, birinci like kombini yaptım.
Yakıştı bayağı.
Like kombini Elif.
Festivalinde.
<laughs> Sen daha konuyu bilmiyorsun tabii. Bu arada arkadaşlar merhaba. Siz de merhaba deyin arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şöyle bir şey. Ben üç tane kombin yapacağım. Bu like, birinci kombin like kombini, ikinci kombin beğeni, üçüncü kombin de abone ol. Ha, anladım. Bu şimdi yaptığın ilk like mı atacaklar bunu daha çok beğendilerse? Arkadaşlar bunun çıktısını at, alın. Fotoğrafı çekip yana koyun. Hangisini daha çok sevdiniz inceleyin. Son kez daha bir göstereyim. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hangisini yapalım? Hmm, bence arkadaşlar suratımız bu kal. Yok. Bu surat. Bu saç. Üst bu. Hayır, üst admin. Altım. Ben biliyorum altı. Bu. Yok ya. Hmm, ne olsa. Bu güzel. Hayır, üstüme ne yapacağımı buldum. Beğeneceksiniz. Ta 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 tam. Bu kodla gelen bir kıyafet arkadaşlar. Artık kodun süresi dolmuştur herhalde. Saçımı da değiştireyim ya. Saçım bu olacak. Ay gel kaldım. Hı. Sırtımı da değiştireyim. Üstümde suratımız şahs. Gözlüğümüz bu. Eldivenimiz admin eldiveni. Ayakkabı admin ayakkabısı. Kulaklığımız adminli kulaklık. Aa, şapkalarımız admin kanalı. Admin kulağı olsun. Ay, bu da çok tatlıymış. Ama bu. Admin buradan izliyorsan ben seni çok seviyorum. Bak kombinini yapıyorum hatta senin. Bak maskeni de takayım.
Kanadında takılı bak. Kaydedelim arkadaşlar. Bunu kaydedelim. Ben bunu çok sevdim. Evet arkadaşlar, ikinci kombin de bu. Çıktısını çekin bakalım siz. Ay fotoğrafını çekin. Bekliyorum ben. üç, iki, bir. Şöyle bir döndüreyim. Evet, çekmişsinizdir herhalde arkadaşlar. Ben bunu kaydedeyim. Hmm, nereye kaydedelim? Şimdi de bunu buraya kaydedebilirim. Şimdi de başka bir konu. Beğeneceksiniz bunu daha çok sevdiyseniz. Suratım artık kesinlikle şu olacak. Saçım belli. Yani benim en sevdiğim saçlardan birine bu. Arkadaşlar Allah aşkına. Yılbaşı kıyafeti kısa kollu olur mu? <coughs> Üstüm bu. <coughs> Altımı biliyorum. Buradan bu. Buradan da um, um, bu olsun. Kulaklığa sonra bakalım. Eldiven bu. Ayakkabım belli. Hemen. Aba etkinlik biletinden mi çıktı? Allah Allah. Evet, bu ayakkabım. Gözlüğüm bu. Maske yok. <clears throat> Çanta bu zaten. Ve surat. Hmm. Şu mouse hayır ya. Suratım sanırım ya bu ya da şu. Bence bu daha iyi. Kulaklık seçelim. Kulaklığım bu olacak. Ve saçı değiştireceğim.
Saçım bu mu olsa? Evet bu. Bunu beğendiyseniz de abone olacaksınız. Bunu da kaydediyorum. Bu kombini de çok beğendim. Ee, arkadaşlar nereye kaydedeyim? Şu, şunu artık hiç giymiyorum ya. Kaydettim. Evet, bu kombinin de etrafında döndürüyorum. Çekin. Bu da abone ol kombini. Evet arkadaşlar. İlk kombinimiz. Aa, onu kaydetmedim. Boş verelim. Çıktısını almışsınızdır herhalde. Almadıysanız da artık bilmem. Beğeni kombinim. Ve bu da abone ol kombini. Hangisi daha güzel üç arasında? Siz seçin. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hepiniz çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.